İki kişi yok, bir kişi yok.
Evet, günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın.
Evet, kameralar herkesin kapalı söylemiştik.
İbo bir kişi yok.
Güzel. Evet çocuklar, en son nerede kaldık sizinle? Bakalım hemen.
Üç kişi yok.
Sorularımız bitmiş miydi denetleyici ve düzenleyici sistemlerde?
Hatırlamıyorum.
Bakıyorum, hayır. Ergenlik döneminde kaldık yazmışım. Ben hemen defterime baktım çocuklar. Açıyoruz o zaman.
Hocam duyu organlarına ne zaman geçeceğiz?
Haftaya kalmış tatlım belli ki. Çünkü bugün sorularımız var. Ergenlik dönemi artı çözmemiz gereken sorular var. Haftaya duyu organlarına geçeceğiz. Bu arada Akbim'den ödevlerinizi takip edin. Tamam mı?
Tamam.
Bugün Akbim'den bir test paylaşacağım. Kitap ödevi vermeyeceğim. Akbim'den bir test yollayacağım size, cevaplarını ister testi indirip üstüne çıkartabilen çıkartıp yapsın, isteyen de bir kağıda yazsın. Çocuklar, birinizin mikrofonundan çok ses geliyor. Haberiniz olsun, dikkatli olalım lütfen bu konuda. Kimler yok bunu da sorayım, sonra derse başlayayım. 2 kişi benim, şu anda 13 kişisiniz, 3 kişi yok yani. Kim bunlar?
Oğuz burada mı? Hayır.
Oğuz, Mehmet Efe.
Oğuz. Mehmet Efe burada.
Mehmet Efe'yi gördüm, evet.
Hocam geç kaldım. Unutmuşum. Özür dilerim.
Tamam, kapat kameranı tatlım.
Yağız geldi. İki kişi yok. Oğuz'la
Oğuz, tamam, 2 kişi oldu bak.
Nisa.
Evet, Nisa yok. Haydi bakalım konumuza devam edelim şimdi ergenlik dönemiyle.
Hocam Nisa gelir ama.
Ergenlik dönemi zaten bu konunun. Nisa'cığım kameranı hemen kapat. Lütfen kameralarınız açık giriş yapmayın bundan sonra. Evet, ergenlik dönemi. Ergenlik dönemi bu konunun en kolay kısmıydı çocuklar. Zaten bahsettik hormonlarda da bir hayli. Neydi? Ergenlik dönemi birlikte üreme hücrelerimiz oluşmaya başlıyordu. Ergenlik dönemi ortalama 11 ile 20 yaş arasında diyor ama bu kişiden kişiye farklılık gösterdiğini derste de söylemiştim. Kızların erkeklere göre daha erken ergenlik dönemine girdiklerini de söylemiştik, değil mi? Şimdi ergenlikte görülen bedensel yani fiziksel değişimler. Kızlarda göğüsler ve kalçalarda genişleme demiştik. Belirli bölgelerde kıllanma demiştik. Boy kilo artışı, yağ dokusunun fazlalaşması, vücuttaki yağın oranının fazlalaşması ve bununla beraber sivilce oluşumu ve ter salgısının artması demiştik. Burada terden bahsetmiyor. Ve dişi üreme hücresi olan yumurta hücresinin üretimi. Bunlar kızlarda görülenler.
Erkeklerde görülenler ise kaslar gelişiyordu, sakal bıyık oluşuyordu. Yine belirli bölgelerde kıllanmalar gözlemleniyordu. Ses kalınlaşıyordu. Sivilce oluşumu yine erkeklerde de var ve ergenlik döneminin başlamasıyla birlikte sperm hücresi üretimi başlıyordu. Ergenlikte görülen ruhsal değişimler ise neydi bunlar? Dikkat çekme isteği, ben merkezcilik, daha fazla sinirli olma, aileden bağımsız olup arkadaşlarla daha çok, yani arkadaşa verilen önemin artması, kendini bir arkadaş grubunda ispat etme isteği, değil mi çocuklar? Ve zararlı alışkanlıklara meyil artıyordu. Dolayısıyla zararlı alışkanlıklara meyilimizin artmaması için ne yapıyorduk? Mutlaka bir spor dalıyla ilgileniyorduk, müzik aleti çalmaya çalışıyorduk, değil mi? Müzik aletleriyle ilgileniyorduk. Anne ve babalarımızı dinliyorduk ama anne ve babalarımızın da ne olması gerekiyordu? Bize karşı daha anlayışlı davranması gerekiyordu. Bizimle büyük insan gibi konuşarak sakince sorunlarını çözmesi gerekiyordu. Bir de duygusal dalgalanma vardı. Neydi bu duygusal dalgalanma, hatırlayan var mı?
Ben hatırlıyorum.
Hocam.
Evet, söyle bakalım.
Ben mi?
Evet Fikret, sen değil miydin sesi çıkan? Yudum muydu?
Hocam ben de dedim ama.
İkimiz de aynı anda dedik.
O zaman yudum olsun hadi.
Mesela üzgünken bir anda mutlu olmak ya da mutluyken bir anda üzgün olmak.
Evet Fikret, sen de söyle tatlım. Sen ne diyecektin?
Hocam yani hemen böyle hemen küçücük bir şeyde ağlamak, üzülmek.
Güzel. Sonra hemen geçmesi hızlıca veya küçücük bir şeyde aniden sinirlenip sonra hemen sinirinin geçmesi.
Hı hı.
Bunlara duygusal dalgalanma diyoruz. Yani hızlı duygu değişiklikleri, duygusal dalgalanma. Tekrar söylemiş burada, kızlar ergenliğe erkeklerden daha önce girer. Şimdi genel tekrar amaçlı sorularımız var çocuklar. Tek tek herkese soracağım. Ali Mert ile başlıyorum. Evet Ali Mert, ilk sorum sende.
Yukarıdakilerden hangileri ergenlik döneminde kız ve erkeklerde ortak görülür? Meme ve kalçalar büyür bu kızlarda. Sivilce oluşumu görülebilir bu ortak. Sakal ve bıyık oluşur erkeklerde.
Tamam.
Boy ve kilo artışı ortak, yani 2 ve 4 Denizli.
Güzel, teşekkür ederim. Doğru. Evet, yeni sorum için kimi kaldırıyorum? Yeni sorumu Yusuf Yağız yapıyor.
Yusuf Yağız.
Tamam hocam.
Evet, soru burada. Sen mi okumak istersin, ben mi okuyayım?
Ben okurum hocam. Ergenlik döneminin sağlıklı atlatılması için aşağıdakilerden hangisi önerilemez? Çocuklara karşı baskıcı ve anlayışsız bir tutum izleme, bu olamaz.
Evet.
Anne ve babanın çocuklara yakın bir tutum izlemesi, gerekli durumlarda uzman desteğinin sağlanması, çocukların farklı bir uğraş alanına yönlendirilmesi. Hocam Adana. Baskıcı ve anlayışsız olamaz.
Adana. Teşekkür ederim. Zaten çok bariz bir cevap.
Hocam yapabilir miyim?
Çocuklar ben veriyorum sırayla, farkındaysanız söylemiştim de. Evet, benim sıramda şu anda Ali Selim var. Karışık kaldırıyorum aslında, çok da sıra değil. Ali Selim, sesini duyayım.
Merhaba.
Evet, sana güzel bir soru geldi Ali Selim.
Tamam. Şekildeki ben okurum hocam.
Okuyayım mı, okuyor musun? Okuyorsun, tamam.
Şekildeki sistemlerden hangileri vücudumuzdaki yaşamsal faaliyetlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasını sağlar?
Evet, şimdi öncelikle şekillere gelmeden önce vücudumuzdaki sistemlerin birbiriyle uyumlu çalışmasını hangi sistem sağlar sence?
Nasıl yani hocam?
Şöyle söyleyeyim. Şimdi bütün sistemlerin birbiriyle uyumlu ve sorunsuz çalışması için bunların hepsini denetleyen sistem var.
Ha,
Bu sistem
sinir sistemi mi hocam?
daha genel bir söyle bunun adını. Bizim ünitemizin adı ne?
Neydi? Hocam biliyorum da şu an aklıma gelmiyor. Canlandım.
İpucunu şu anda görüyorsun aslında.
Hangi göremiyorum.
Bilemem.
Denetleyici.
Denetleyici.
Slaytın adına bak.
Denet ya.
Ne oldu?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hocam söyleyebilir miyim?
Hayır, Ali Selim cevaplıyor çocuklar bu soruyu. Evet Ali Selim. Peki cevabın ne? Sinir sistemi dedin, yaklaştın dedim. Bu arada genel ismi bunların denetleyici ve düzenleyici sistemlerdi.
Evet.
Slaytımın başlığına bakabilirdin hemen.
He, tamam.
Evet, şimdi bunlardan hangi şekillerle ifade edilmiş olabilir denetleyici ve düzenleyici sistemler burada?
Hocam 2 ve 3 değil.
Evet.
Büyük ihtimalle 1 hocam 1.
Güzel. Çünkü bir de kocaman beyin göstermiş değil mi Ali Selimciğim?
Yani A. Evet.
O zaman 1 ve 2 dedin ve doğru söyledin cevabı.
Evet.
Teşekkür ederim. Yeni sorum için yudumdayım.
Evet.
Evet Yudum. Şu anda ne hücresi görüyorsun resimde?
A. Yani sinir sistemi.
Tamam, cevap A. Onu anladık da ben onu demedim. Şu gördüğün şekil ne şekli?
Ya evet ne?
Hocam N harfiyle başlıyor.
İpucu verin demedim.
Nöron.
Yudumla konuşuyorum. Nöron, değil mi? Sinir hücrelerimiz yani. Cevabı zaten vermiştin. Evet, yeni sorum için sıra Ayşe Naz'da.
Evet.
Ayşe Naz'ın mikrofonda sorun varmış. Ayşe Naz şıkkını söyle direkt, başka birini açıklatayım istersen veya ben açıklayayım senin sorunu. Evet, hangi şık olduğunu düşünüyorsun? Ben de okuyayım bu sırada. Beyinle ilgili yukarıda verilenlerden hangileri doğrudur diyor. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Kan basıncımızı ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Vücudun dengede durmasını sağlar. Konuşma ve istemli hareketlerimizin gerçekleşmesini sağlar diyor. Biraz süre veriyorum Ayşe Naz. Bakayım cevapladın mı diye bakmak için. Hocam yok. Ayşe Naz var mı bir cevabı? Çocuklar yazınca söyleyin, ben ekranı görmüyorum.
Yazarım.
Yazmadı hala hocam.
Evet, yok mu Ayşe Naz?
Yok sanırım hocam.
Hocam ben
O zaman böyle.
Hocam ben yapabilir miyim?
Hocam ben
Çocuklar kendi dediğim gibi sırayla kaldırıyorum. Lütfen ben yapabilir miyim demeyin. Hem bu bir yoklama aslında. Hem daha önceki derslerden de biliyorsunuz. Dinliyor musunuz, dinlemiyor musunuz kontrol ediyorum. O yüzden karışık kaldırıyorum. Hem de herkesin derse katılmasını istediğim için yapıyorum. Evet, yazmadı Ayşe Naz. Ayşe Naz'dan sonra kimi kaldıracaktım? Parla'yı. Parla burada mısın?
Tamam.
Evet Parla'cığım.
Evet.
Hangileri beynin görevi? Yani hangileri doğru sence? Tekrar okuyayım mı soruyu?
Yok yok ben yaparım. Duyu organlarım bir dakika. Hocam hapşırmam <laughs> gerek. Neyse tamam.
Tamam. İyi yaşa.
Duyu organlarımızdan gelen
Ben okuyayım istersen. Heyecanlandın mı? Ne oldu?
yok yok tamam. Tamam. Duyu organlarımızdan gelen bilgileri değerlendirir. Evet bu beyinde var. Kan basıncını ve vücut sıcaklığımızı ayarlar. Bu da beyin.
Güzel.
Vücudun dengede durmasını sağlar. Evet bu yok hayır bu değil bu değil.
Bu ne peki?
Dengeyi kim sağlıyordu?
Beyincik, beyincik, beyincik.
Aferin, güzel.
Konuşma ve istemli hareketlerin gerçekleşmesini sağlar. Hareketlerin nedir? Evet, bu da.
Güzel cevap o zaman.
Yani C o zaman 1, 2 ve 4. Yani Ceyhan.
Güzel. Teşekkür ederim Parla.
Şey değil.
Ayşenaz cevap vermedi hala değil mi?
Hayır.
Hayır, yazmamış. Kim kopya verdi burada?
Ali Selim.
Çocuklar sohbet kısmında konuşma istemiyorum lütfen. Evet, sıra Dilasu'da.
Ben vermedim kopya.
Lütfen kimse ders esnasında sohbet kısmında sadece benimle konuşabilirsiniz çocuklar. Evet Dilasu, soruyu gösteriyorum tatlım. Kolay bir soru gördüğün gibi. Hangisinin ismi ne? Numaralandırılmış kısımları.
Çok kolay.
Hocam ya çok kolay bu.
Tamam, hadi Dilasu'yu dinliyoruz.
Bir beyin,
Evet.
iki beyincik, üç omurilik soğanı değil omurilik.
Omurilik. Evet. Soğan daha şurası tatlım.
Yani Denizli.
Tamam. Soğan burası Dilasu. Tamam mı? Omurilik daha bu. Eğer hele ki kafatasında altına çıktıysa omurilik. Teşekkür ederim. Evet. Yeni sorumdayım. Yeni soruma Noman.
Efendim?
Evet. Sıra sende tatlım. Sorumuz bu.
Tamam.
Okumak ister misin, ben mi okuyayım?
Hocam siz okuyun.
Tamam. Diyor ki Barış yıldız sembolünden başlayarak insan vücudunda gerçekleşen olaylardan beynin denetlediklerini takip ederek bir çıkışa ulaşacak. Yani diyor ki bunlardan hangisi beyne ait?
Tamam.
İlk iki seçeneğini söylüyorum. Hayal kurmak mı beyinde, refleks olayları mı beyinde?
Hayal kurmak.
Güzel. Sonraki iki seçeneğin ise iğne batan eli çekmek mi beyinde, kan basıncını ayarlamak mı?
Kan basıncını ayarlamak.
Güzel. Yani ikinci çıkışa ulaştın ve doğru cevap verdin Noman. Teşekkür ederim.
Bu kez bitmedi.
Sıra Ece Bennu'da. Ece Bennu, sorumuz bu. Okur musun, okuyayım mı tatlım?
Ben okurum.
Tamam.
Vücudumuzdaki sistemlerin düzenli, uyumlu ve sorunsuz olarak çalışmasından aşağıdaki sistemlerden hangisi sorumludur? Düzenli, uyumlu ve sorunsuz. Denetleyici ve düzenleyici sistemler. Yani C.
Evet, teşekkür ederim. Yani Ceyhan dedin. Yeni sorum. Yeni sorum Nisa.
Bu arada Nisa geldi. Bir tek Oğuz kaldı değil mi derse katılmaya?
Evet.
Tamam. Nisa burada mısın?
Evet.
Tamam. Hadi sorun geldi. Okur musun, okuyayım mı?
Hocam Oğuz isterse gidiyor, istemediğinde.
Okurum hocam.
Tamam.
Yukarıdaki verilen olaylardan hangileri omurilik soğanı tarafından gerçekleştirilir? İç organların çalışmasını düzenlemek. Bu evet omurilik soğanı ile alakalı.
Güzel.
Biri aldık. İki, refleks davranışlarımızı gerçekleştirmek. Hayır, bu değil. Bu
Kimdeydi refleksler Nisa?
omurilik.
Aferin.
Üç, dengemizi sağlamak. Dengemiz yok. Hayır, bu da değil.
Güzel. Yani bu peki denge kimdeydi?
Adana.
Bunu da sorayım yine.
Denge
Carla söyledi az önce aslında.
Hocam söyleyebilir miyim?
Naz söyle hadi.
Beyincikte.
Tamamdır. Yani cevabın ne oldu Nisa'cığım?
Adana.
Teşekkür ederim. Yeni sorum için bakıyorum kimdeyim. Yeni soruma Elif Kızıloğlu kalkıyor. Elif'in mikrofonu bozuk değil. Dersin başında vardı. Evet.
Hocam dedi.
Hocam bilgisayarı baştan başlatınca oldu.
Tamam. Evet Elif'ciğim, sorun bu. Uzun bir soru. Okumak ister misin? Ben mi okuyayım?
Ben okurum hocam.
Tamam.
Beyinde oluşturulan cevap sinirler aracılığıyla ilgili organa iletilerek tepki verilir. Uyarı sinirler ile merkezi sinir sistemine uyartı mesajı olarak aktarılır. Uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir ve uyarıya karşı cevap oluşturulur. Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzda tepkiye sebep olan değişimler uyarı olarak özel hücrelerle alınır.
Hocam Oğuz geldi.
Yukarıda bir uyarının alınması ve bu uyarıya tepki verilmesi esnasında meydana gelen olaylar verilmiştir. Bu olayların meydana gelme sırası aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir?
Tamam. Evet. Sıralama sorusu yani Elif'ciğim.
Bakıyorum hocam. Birincisi 4. Vücudumuzun içinde veya çevremizde meydana gelen ve vücudumuzdaki tepkiye sebep olan değişimler uyarı olarak özel hücrelerle alınır.
Evet, doğru. Böyle sorularda aslında ben size sıralamanızı söylemiştim çocuklar. Kelime yakalayacaksınız. Sen cevabını ver, sonra ben açıklayayım hatta Elif'ciğim. Sen yapabilirsin bence bu soruyu.
Sonra uyarı uyartı mesajı olarak aktarılır. Sonra uyartı mesajı beynimizdeki ilgili bölümde değerlendirilir, cevap oluşturulur. Sonra da sinirler aracılığıyla tepki verilir.
Evet.
O zaman Bursa oluyor hocam.
Evet, teşekkür ederim. Böyle soruları uzun uzun hep verecekler size. Kısa yolu nedir? Önce ne oluyordu? Sıralamamız bu. Önce uyarıyı alacağız. Uyartı mesajı şeklinde iletilecek. Bakın şıklarda hep görüyorsunuz değil mi? Uyarı, uyartı mesajı şeklinde iletilecek. Görüyor musunuz? Uyartı mesajı. Ondan sonra değerlendirilip cevap oluşacak. En sonda tepki oluşacak. Yani sıralamamız ne? Uyartı, uyartı mesajı, değerlendirilme, cevap oluşumu ve en sonda tepki. Teşekkür ederim Elifciğim. Oğuz bana ses ver bir bakayım. Oğuz Tutuk.
Hocam buradayım. Buradayım.
Oğuzcum dersin bitmesine 10 dakika kala neden geldin acaba?
Hocam unuttum dersi.
Ya nasıl ders unutabiliyorsunuz Oğuz? Tam 2 hafta bitiyor şu anda, farkında mısın? Artık 10 ile 1.30 arasında dersleriniz olduğunu lütfen unutmayın. Böyle bir şey yok. Sonunda ben yok yazacağım, haberin olsun. Evet, Elif'e en son söz hakkı vermiştik. Şu anda Naz'dayız. Naz, duyuyor musun sesimi?
Evet hocam.
Okur musun, okuyayım mı?
Okurum. Beyin merkezi sinir sistemi organıdır.
Evet.
Doğru.
Güzel.
Göz kırpmak doğuştan gelen reflekstir. Doğru tabii ki Adana.
Teşekkür ederim.
Bu çok kolay geldi.
Evet, sana kolay bir soru geldi. Yeni sorumdayım. Naz'a verdik en son. Kimler kaldı? Fikret Efe.
Buradayım hocam.
Tamam. Evet Fikret Efe'cim, soru bu. Okuyayım mı, okur musun?
Okurum ben hocam.
Tamam.
Vücudumuzda gerçekleşen refleksler doğuştan kazanılan refleksler, sonradan kazanılan refleksler. Vücudumuzda gerçekleşen refleksler doğuştan kazanılan refleksler ve sonradan kazanılan refleksler olarak ikiye ayrılır. Aşağıdaki öğrencilerin yaptığı refleksler gruplandırılırsa hangisininki diğerlerinden farklı grupta yer alır? A. Kerem'in limon gördüğünde ağzının sulanması. B. Selin araba kullanması.
Şöyle gidelim.
C.
Şimdi A'yı okudun ya, doğuştan mı sonradan mı söyleyerek git tek tek şıkları.
Heh. Bence A sonradan çünkü limonun ekşi olduğunu biliyor.
Güzel. Bilmesi gerekiyor. Tamam.
B de sonradan.
Evet, araba kullanmayı önce öğrenecek, sonra alışkanlık ve refleks haline gelecek.
Araba sürmek. Evet.
Evet.
Burçin'in bildiği bir dans yapması bu da sonradan.
Güzel.
Erken'in aydınlıktan karanlığa geçtiğinde göz bebeğinin büyümesi bu doğuştan.
Evet, yani cevabın?
D.
Teşekkür ederim.
Evet, yeni sorum. Kimler kaldı bakalım. Mehmet, yok, Meriç Zehra'daymışım pardon. Evet Zehra.
Hı hı.
Sendeyiz. Soru bu. Okur musun, okuyayım mı?
Okurum ben.
Tamam.
Elini yanan muma değdiren İsmail'in elini hızlıca çekmesi sürecinde aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez? İsmail farkında olmadan elini yanan muma değdirdi. Gelmez diyor.
Evet.
Sıcaklık etkisiyle uyarı oluşur. Doğru bu. Yani A'yı eledik.
Tamam.
Uyarıya karşı oluşturulan cevap beyincik yardımıyla tepki organına taşınır. Bu bilmiyorum.
Atla o zaman.
Omurilikte uyarıya karşı cevap oluşturulur. Bu doğru, refleks çünkü.
Güzel.
C'yi eledik. Uyarılar uyartı mesajı olarak omuriliğe taşınır. Bu da doğru bence.
Tamam.
Yani cevap Bursa.
Tamam.
Bursa.
Peki neden beyincik değil sence?
Çünkü beyincik denge merkezi.
Evet, güzel. Reflekslerden omurilik sorumlu çünkü. Beyincik denge merkezi. Beyincikle alakası yok bu olayın.
Evet. Yok.
Mehmet Efe ve Oğuz kaldı. Mehmet Efe, önce seni dinleyelim. Evet Mehmet Efe.
Hocam. Evet hocam.
Bu soru da senin. Okuyayım mı, okur musun tatlım?
Ben okurum hocam.
Tamam.
Damarına hormon verilen bir tavşanda zamanla kalbinin atım sayısının arttığını, kan basıncının yükseldiği ve solunum hızlandığını düşünmüştür. Buna göre tavşana verilen hormon aşağıdakilerden hangisidir?
Evet.
Adrenalin.
Aferin. Neden? Adrenalin çünkü bunları değil mi? Metabolizma hızını arttırıyordu, solunumumuzu hızlandırıyordu.
Evet.
Teşekkür ederim. Oğuz, ses ver.
Aşağıdakilerden hangisinde yer alan iki hormon birbirine zıt etki gösterir?
Evet.
İnsülin glukon mu?
Güzel oku. İnsülin ve
Glukagon, glukagon.
doğru tatlım. Çünkü insülin kan şekerini düşürüyordu. Glikagon arttırıyordu, değil mi?
Evet.
Evet, katılmayan kaldı mı bu arada? Bir sorayım, yoksa şimdi karışık kaldıracağım yine.
Hocam benim sesim kapalı, bütün soruları cevaplıyorum.
Hocam yok, herkes
<laughs> Sesim kapalı.
Evet, öyle zaten, o yüzden karışık kaldırıyorum. Evet, şu anda Naz'da olsun sıra o zaman yine. Evet Naz.
Tamam.
Yeni soru geliyor.
Sorumuz bu. Okur musun, okuyayım mı?
Okurum. Aşağıdaki şekilde merkezi sinir sistemler yapılarını gösterilmiştir. Şekilde numaralanmış yapılardan hangisinin görevi yanlış verilmiştir? Bir, yani beyin istemli hareketlerin gerçekleşmesini sağlar. Doğru.
Güzel.
İki, vücudun dengesini sağlar beyincik. Evet. Üç, solunum, dolaşım, sindirim ve boşaltım olaylarının gerçekleşmesini sağlar. Üç, omurilik soğanı. Doğru. D yanlış ama okuyayım. Dört, öğrenme olayının gerçekleşmesini sağlar.
Evet.
Hayır, bunu beyin yapıyordu.
Aferin sana. Teşekkür ederim Nazcığım. Evet, bir soruluk daha vaktimiz var bence. Bir kişiyi daha kaldırayım şöyle. Kim olsun o? Kim olsun bakalım, kim olsun?
Hocam ben.
Hocam ben olsun.
Ayşe Naz yazdı mı bu arada çocuklar? Ona bakayım.
Hayır, yazmadı sanırım.
Yazmadı, evet. Çocuklar karışık kaldırıyorum. Ali Selim yapsın. Evet Ali Selim.
Tamam.
Tamam mı? Okur musun, okuyayım mı?
Okurum hocam.
Tamam.
Vücudumuzda dışarıdan alınan uyarılara cevap oluşturması sırasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir.
Evet, benzer bir soru çözdük değil mi aslında Ali Selim, dinlediysen?
Uyarılar, evet.
Güzel.
Evet. Uyarılar sinir hücreleriyle merkezi sinir sistemine taşınır. Uyarılar özel alıcı hücreler tarafından alınır. Merkezi sinir sistemi uyarıları değerlendirir. Uyarıya karşı oluşan cevap sinir hücreleriyle ilgili organlara gönderilir. Bu olayların gerçekleşme sırasını diyor, soruyor bize. İlk baş hocam ilk baş üçgen oluyor.
Tamam.
Uyarılar özel alıcı hücreler tarafından alınır.
Güzel.
Sonra yıldız oluyor. Uyarılar sinir hücreleri ile merkezi sinir sistemine taşınır.
Güzel.
Sonra merkezi sinir sistemi uyarıları değerlendirir ve bunu organlara gönderir.
Evet.
Yani Bursa.
Teşekkür ederim. Evet çocuklar, cevap Bursa.
Rica ederim.
Gördüğünüz gibi bir sonraki soruya geçelim mi? Hadi geçelim. Bir tane daha çözelim. Daha varmış 2 dakikamız. Buna kimi kaldırayım? Elif Kızıloğlu kalksın. Hala kalkmak diyorum yalnız farkındaysanız. Elif Kızıloğlu cevap versin.
Aşağıdaki tabloda vücudumuzda gerçekleşen sinirsel ve hormonal uyarılar karşılaştırılmıştır. Tabloyu inceleyen Büşra'nın aşağıdaki yorumlarından hangisi yanlıştır? Sinirsel uyarının dokuda oluşturduğu tepki süresi kısadır. Bakıyorum.
Evet doğru hocam.
Güzel.
Hocam burada 3 tane mi şık var? Ha 4 tane.
Hayır, D bu tarafta. Görmedin mi?
Onu görmemiş. Dokunun uyarılabilme hızının az olduğu uyarı çeşidi hormonal uyarıdır.
Sağ tarafta.
Doğru bu da.
Hızı azsa hormonal, doğru, kısa süreli. Başka?
Dokunun uyarılabilme hızının çok büyük olduğu uyarı çeşidinin dokuda oluşturduğu tepki süresi uzundur. Bu da doğru hocam.
D'yi de bir oku.
Hormonal uyarının dokuda oluşturduğu tepki süresi sinirsel uyarınınkinden uzundur. Bu yanlış.
Şu anda güzel okumadın. Şimdi D'yi önce D ile başlayalım.
Nasıl?
D'yi bir tekrar okur musun?
Ha, pardon bu doğruymuş hocam.
Evet, hormonal uyarının dokuda oluşturduğu tepki süresi sinirsel uyarınınkinden uzundur diyor. Doğru değil mi? Tepki süresi uzun. Şimdi C şıkkını bir tekrar okuyalım Elif. C şıkkı dikkat isteyen bir şıktı çünkü. Diyor ki dokunun uyarılabilme hızının çok büyük olduğu uyarı çeşidi. Yani hızlı olan uyarı çeşidi hangisi?
Sinirsel.
Tamam. Tepki süresi uzun mu?
Tepki süresi kısa.
Evet ama bak C şıkkında uzun diyordu.
Ha. Hocam ben orada hormonala bakmışım.
Anladın? Evet, farkındayım. Orada şurada işte hızının çok büyük olduğu deyince yavaşa kayıyor aklımız çünkü. Değil mi? Ama hızın büyük olması çok hızlı olması demek. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Akbim'den kontrol edin, tekrardan ödev yollayacağımı söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Hoşça kalın hocam.
Görüşürüz hocam.